Cenab-ı Hak yemin ediyor. Yeminle söyleyecek şimdi söyleyeceğini. Yemin insanlarda inandırıcı olmak için getirilir. İnkarlarını hesaba katarak, evet, inandırıcı olmak için. Allah Teala'nın hiçbir şeye ihtiyacı olmadığı gibi yemine de ihtiyacı yok. Ama meselenin ehemmiyetini belki de bize vurgulamak için, böyle üzerine basmak için, e, dikkatlerimizi çekmek için yemin ediyor. Onu o bilir. Neden olduğunu bilmiyoruz. Allah bilir Celle Celaluhu. Kendisi bilir. Yemin ediyor. Biz, biz sadece Allah'a yemin edebiliriz. Kullar. Vallahi, billahi, tallahi yemin ederiz. Bunun dışında yemin edemeyiz biz. Yani ikindi namazına, asr-ı saadete, aya, güneşe, yıldızlara e, yemin edemeyiz. Mevla Teala eder. Nasıl eder? Nasıl eder? Asra yemin ediyor. Yani asır, asr-ı saadet olabilir, zaman olabilir, ee, yani ikindi namazı olabilir. Olabilir birçok ihtimaller. Hepsi olabilir mi? Hepsi de olur. Hepsi de olur. Pekala. Ee, asra e, yemin ediyor. Mevla Teala asra yemin ederken, bunlara yemin ederken, mehlukatına, güneşe, aya, yıldızlara yemin ederken, alimlerimiz diyorlar ki orada bir hazif-i icazı var. Yani e, işte ikindi namazının Rabbine yemin ederim. Dolayısıyla işte ayın Rabbine yemin ederim. Güneşin Rabbine yemin ederim. Dolayısıyla kendisine yemin etmiş oluyor. Öyle diyenler var. Bazıları da zahirler üzerine ibka ederek zahirini Allah Teala yapar yani bize ne? Değil mi? Bizi şey yapmaz. Ha. Yemin ediyor. Ha, yani çok çok ehemmiyetini e, yani böyle işaret etmek için e, yemin ediyor. Asra yemin. İnnel insâne lefî husr. Bak şuradaki tekitlere bak. Bir yemin. Ondan sonra e, cümle ismiye innel insâne cümle ismiye iki tekit. İnne getirdi başına üçüncü tekit. Ondan sonra innenin haberini başına lam getirdi tekit.
Lefi husrin derken, lefi husrin derken husrini nekre yaptı. Yine tekit. Neden? Çok büyük bir e, husran içerisindedir insanoğlu. Veyahut da nekre tenkir ise akla hayale getirmeye gelmeyecek, insanların bilemeyeceği bir zarar ve ziyan içerisindedir insanoğlu. Beş tane tekitle bunu söylüyor. Acayip bir vurgu. E şimdi sen bunu Türkçe'ye tercüme et. Nasıl tercüme edeceksin? Bu Türkçe'ye tercüme edilmez. Yani öyle tercümelerden işte. Pekala insan oğlu akla ziyan, e, akla hayale gelmeyecek büyük bir oradaki temin, te, te, şey, tefhim için ise çok büyük bir zarar ve ziyan içerisindedir. Tenkir ise, tenkirin içi ise, için ise e, hiç kimsenin aklına, hayaline gelmeyecek, bilmeyeceği bir zarar ve ziyan içerisindedir. Peki hepsi mi? Tabii insan cinsi. Hepsi. Hepsi. Peki istisnası var mı? İllellezîne âmenû, iman edenler. İman edenler müstesna. Ama burada vavlar geliyor, atıflar var. İman etmek de yetmiyor. Ne oluyor? Ve amilus salihati, işlerini doğru yapanlar, salih işleri yapanlar. Salih demek, bozuk olmayan demek. Bozuk olmayan demek. Salih. Bozuk, salaha doğru oldu. Yani bozuk olmayan. Bozukluk iki şekildedir. Bir, hepten bozuk, bir de kısmen bozuk. Hepten bozuğun düzeltilecek tarafı yok. Ona batıl derler. E, kısmen bozuk, kısmen bozuk, e, yani teferruatında bozukluk ama telafisi mümkün. Ona fesat derler. Yani batıl ve fasıt olmayan işleri yapmak. Yani hayatımızda ne varsa e, yani ya batıldır, ya fasittir, ya salihtir. Ha, şimdi e, fasit ve batıl olanlarını istemiyor. Yapılan işlerin namaz olsun, oruç olsun, hac olsun, zekat olsun, ondan sonra emr maruf olsun, nehy münker olsun, aklımıza ne geliyorsa, yatmak olsun, ailelerimizle beraberliğimiz olsun, değil mi? Hatunlarımız. Bütün bunlar e, yani e, hepsinin salih olması lazım.
Zarar, zarara girmek istemiyorsa. Bunların salih olması için bunların nasıl olursa salih olur, nasıl olursa salih olmaz. Bunun da öğrenilmesi lazım. E bileceğiz onu. Yani namaz kılarız, Allah'ın istediği gibi olmaz, salih olmaktan çıkar. Ama tarlada tarla kazarız, belleriz, Allah'ın istediği gibi olur. Mesela kimseye muhtaç olmayayım, çoluk çocuğumun maişetini kendi Allah'ın bana vermiş olduğu bu vücudu e, yani ne yapmayayım, zayi etmeyeyim diye çalışırsa bir insan zikir olur diyor İmam Rabbani sözü. Ama bunu, bu zikrin zikir yapılması lazım. Yine e, yani böyle e, aslında böyle ama zamanla adet haline gelir, zikir olmaktan çıkar. Bazen ibadetler böyle otomatikleşir, adetleşir, çıkarlar zikir olmak. E, şimdi salih işler yapanlar, yani hayatta ne yapıyorsa, ya yatmak, uyumak, gezmek, tozmak, sevinmek, gülmek, ağlamak, bütün bunlar salih olacak. Sesli bir şekilde cenazesine ağladı mı salih değildir bu. Ne oldu? Azap olur, azap sebebi olur. Ona da kendisine de. O ölen vasiyet ettiyse ona azap olur. Kendisi zaten azap oluyor. Ha, şimdi salih işler acayip bir şey. Yani işlerimizin salih olması, batıl ve fasit olmaması için bunları öğrenmemiz lazım. Nasıl olursa. Ha. İman edenler ve salih işleyenler, salih amel işleyenler müstesna. Peki buradan sonrası salih amel işleyenlerin, salih amellerin nasıl olduğunu anlatacak. Şimdi iman edip hayatını Allah'ın ve Resulünün istediği gibi yaşayan insanlar salih iş sahibi olan insanlar. Ne yaparsa yapsın. Hayatta parmağımızı kaldırsak bile bir iştir o, ameldir o. Allah için kaldıracağız onu. Yani parmağımızı bir batıl için kaldırmayacağız elimizi. Ha. Bu bile salih olur, e, yani batıl olur veyahut da Yahudi Efendimiz buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Parmakla işaret e, yani Yahudilerin selamıdır. Böyle mesela. Yahudi selamı. Ebu Davud rivayeti. Elle işaret Hristiyanların selamıdır. Ha. Şimdi üç tane, dört tane, şöyle iki bir şeyler. Ha. Bunlar bak şimdi parmağını kaldırıyorsun, batıl oluyor. Elini kaldırıyorsun, batıl oluyor.
Peki işittiremeyeceğimiz uzaklıktaysa hem ağzımızda hem elimizi kaldırırız. Ayrı bir mevzu da. Ama yani yoksa parmakla, elle, şunla bununla selam olmaz. Evet. Yani bununla neyi anlatmak istiyorum? Yani en basit bir işimiz bile salih olur, batıl olur veyahut da e, fasid olur. Ha. Fasitle batılı biraz anlatayım, kafamıza yerleşsin. Mesela e, ne yaptık? <coughs> Domuz sattık, şarap sattık, batıldı. Batıl bir iş bu. Haram. Müslümana bunları sattık. Ama birisine şunu sattık, parası belli değil. Bir şey verirsin. Bu fasit. Birisi de şunu sattık veresiye. E bir zaman eline geçtiği zaman getirirsin. Fasit. Ha. Ne zaman bunlar düzelebilir? Nasıl düzelebilir? Batıldan ayrı tarafı düzelebilir bunlar. Hemen ya biz yanlış yaptık. Bir zaman koyalım buna. on beş günde sen bunu ver veya on beş günde bunun karşılığını, bedelini vereyim. Dedin mi o akit sağlam hale döndü şimdi. Peki hükmü nedir bunun? Bu haramdır. Haram işlemiş oluyoruz. Yani e, iyi bir iyi bir tabanca getir bana. Ne kadara şu kadara belli değil. Bak, mebi belli değil. Mebi belli olmazsa, yani satılan belli olmazsa, e, bedeli belli olmazsa veyahut da zamanı, veresiye zamanı belli olmazsa ne oldu? Fasit. Akit yaptık. Akdin aslı doğru ama vasfında, teferruatında yanlışlıklar var. Ha. Şimdi sonradan düzelebilecek, sonradan düzelebilecek bir e, yani yanlışlığa fasitlik der deniliyor. Sonradan düzelmeyecek. Domuzu sattım. Bunun düzelecek bir tarafı yok.
Batıl.
E, batıl. Ha. Elhamdülillah. Şimdi demek ki bütün insanlar e, yani akla hayale gelmedik çok büyük bir zarar ve ziyan içerisindedirler. İman edenler ve salih amel işleyenler müstesna. İman edenler hepten külli gittiler. Zarar. Ee, iman etmeyenler daha doğrusu. İman etmeyenler. İman, yani amel etmeyenler amelleri kadar zararda. Etmedikleri kadar zararda.
Ee, ondan sonra şimdi salih amelleri anlattı Mevla Teala. Salih ameller içerisinde e, çok mühim olan birisine vurguda bulunacak. Evet. Ve amelü salihati ve tevasav bil hakk. Birbirine hakkı tavsiye edenler. E bu da salih ameldir. Heh. Ama atfı has alel am dedik. Dedik ki bu yani salih ameller içerisinde apayrı bir yeri olan bir salih ameldir bu. Onun için hususi olarak onu e, bir daha zikretti. O salih amellerden ayrı olarak. O da salih amel. Pekala ve devasav bil hakkı e, yani hakkı tavsiye edenler. Hakkı hep tavsiye edeceğiz. Hak nedir? Bu yasaktır. Bu e, yani emirdir. Bu tavsiye edilendir diye Allah'a ve Resulüne göre olan şeyleri anlatmak. Allah'a ve Resulüne göre olan yasakları, e, emirleri, irşatları, tavsiyeleri, e, bütün bunları birbirine anlatmak. Ve tevasav bil hak. Yani benim size anlatmam değil. Sizin de bana anlatmam. Karşılıklı diyorum. Karşılıklı ve tevasav, karşılıklı birbirlerine anlattılar. Bil hakkı, hakkı. Ve teva, pekala bu hakkı tavsiye etmek tabi ameli salih ameldendi. Ama hususi bir yeri vardı. Pekala ve tevasav bis sabri ve birbirine sabrı tavsiye edenler. E sabrı tavsiye etmek de haktandır. Bak şimdi hakkın içerisinde de çok ayrı bir yeri olan bir amel var. Sabır. Sabır dediğimiz nedir? Bir şeyi bir şeyi e, yapmakta ve yapmamakta en güzel bir şekilde fırsatı kollamak demektir. Aceleye işi getirmemek. Fırsatı kollamak. Israrlı olmak, ısrarcı olmak. E, yani mesela ne yapıyorsun? Allah'ın davasını anlatıyorsun. E, anlattım, anlamıyor adamlar. Ne anlatayım bunlara? Yani kararlı, ısrarcı olmak lazım. E, ondan sonra bir defa, ben on defa, yüz defa, bin defa anlatacaksın bunu. E karşı geldi. Karşı geldiyse vazgeçeyim. Öyle yok. Yani mukavemet edeceğiz. Karşı gelince, mukavemet edince o zaman cihad olmuş oluyor bu. Yani cihad ve cihad olmuş oluyor. Mukavemete karşı, mukavemete karşı bunun da ısrar etmek cihad olmuş oluyor. Yani e, sabrı birbirine tavsiye etmenin, sabrı şöyle anlatayım ben size. Böyle bizim buralarda vardır. E, işte duvarlar olur. Kedi tam sıçanı yakalayacağı zaman girer duvarın kovuğuna.
Orada bekler o. Bekler, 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 bekler çıkacak. Bu gitmiştir deyip sıçan dışarıya çıkınca yakalar bunu. Sabır buna benzer bir şey yani. Yani fırsat kollamak, öyle e, caymamak, ısrarlı olmak. Yani yapacağımızı yapmakta, yapmayacağımızı yapmamakta ısrarcı olmak. Sabır bu. Sabır yapacağımızı yapmaktan vazgeçmek değil. O mendeburluk o. Yapacağımızı yapmaktan. Yani adam mukavemet gösteriyor, biz sabrediyoruz, tedbir alıyoruz. Evet. Efendi Hazretleri Efendi babamızdan Kaddesallahu aleyhi ve sellem anlatırdı. Yani böyle e, mealen tabi. E, şimdi bir insan bu işi yapacaksın. Böyle yapamadın. Böyle yapacaksın. Bu işi. Böyle yapamadın, şöyle yapacaksın. Şimdi yapamadın, sonra yapacaksın. Ama yapacaksın o işi.
Vazgeçmek yok.
Ha? Yok. Ha. Sabır bu yani. Evet. Aşikar yapacaktın. Gizli yapacaksın. Ha. Bağırarak yapacaktın. E, alçak sesle yapacaksın. Yani bir şeyi yapacak olduğumuz bir şeyi şöyle yapamıyorsak böyle e, şu dairede tabii. E, şu dairede. Yasak dairesinde değil. Evet. Evet, Asır suresini böylece e, bir daha hatırlamış olduk.